Dört. Kovanları ne yapıyorum ben? Sırayla kontrol ediyorum. Kontrol ederken e, bu kovanda dikkatimi çeken bir konuyla karşılaştım. Nedir konu? Ana değişim memesi yapmış. Ee, ana arıyı aradım. Hiçbir şekilde bulamadım. Tam çerçevenin ortasında. Şimdi şu şekil bir ana değişim memesi de burada ben e, erkek arı da gördüm işin garibi. Bu çerçevede. Herkese sağlıklı günler, hayırlı bal bereketli işler arkadaşlar. Bugün yirmi dokuz Şubat iki bin yirmi dört. Ben dünkü kontrollerimde şu kovanda ana arı memesi gördüm. Dolayısıyla bunun anasını kesmişler büyük ihtimal. Ben de ne yapacağım? Şu ortada gördüğünüz ana arı memesi, bunu bozacağım. Kontrol ettim, ana arısı yok. Kanat çırpıyor arılar zaten. Burada da görüyorsunuz, yapmışlar ortaya ana değişim memesi. Fakat mevsim bayağı kış da, bir ay daha kış var önümüzde. Erkek arı hiç yok zaten. Kimle çiftleşecek, nasıl olacak? Ben bunu bozacağım. Buradaki ana değişim memesini e, götürüp bu arıyı anası olan zayıf bir arıyla birleştireceğim. Başka bir şansım yok çünkü Nisan e, ortası ve sonlarına doğru ana arı verebiliriz dedi. Ana arı satan arkadaşlar aradım. Dolayısıyla ne olacak? Bu arılar burada telef olup gidecek. En iyisi bir tane ana arılıya vereyim ki bunlar büyük ihtimal yakın zamanda ana arıyı kestiler. Ana arı öldü ya da çünkü bunlar yavru arı. E, eminim çok arı var çünkü burada. Daha önce kesmiş olsalardı bu kadar arı olmazdı. Ben buna yeni yetiştim diyelim. Yalancı anaya da gidebilir. Gitmeden değerlendirmek istedim. Şimdi ne yaptım? Briketin üzerine kontraplak koydum. Yükselttim biraz. Biraz meyil verdim. Ana arısı olan zayıf bir arı bu. <clears throat> Bunun önüne silkeledim. Birkaç dakika durunca zaten bunlar ana arısızlık sendromuna geçecekleri için ve değişik ses ve kanat hareketleri çırparaktan e, buradaki ana arı feromon kokusunu da hissederekten ne yapacaklar? Delikten girecekler. Yani başka türlü bir seçeneğimiz yok çünkü e, daha bir ay kış var. Hiç olmazsa arı burada. Bunlar yavru büyük ihtimal uçmuyorlar. Ana öteki tarlacıda uçtular gittiler. Bunlar yavru arılar. Burada ne olacak? Değerlensinler istedim. Bu kadar.
Evet, silkelediğim arılar ne yapıyor şu an? Delikten girmeye başladılar. iki üç dakika burada durdular. Anasızlığı hissettiler. Yavru arı bunlar. Öteki tarafa uçtular gittiler. Burada bir kanat hareketleri, kovana kabul hareketi, arasız kaldık. Sığınma hareketi. Arkaları bana doğru kanat çırpıyor hepsi ve bu taraftan da yavaş yavaş giriyorlar. Biraz sonra böyle zaten hiç arı marı kalmaz. Hepsi içeri girer. Çünkü içeride herhangi bir reaksiyon yok. Hepsi içeri girmeye başladı. Ben de ne yapacağım? Buradaki ballı çerçeveleri, arısı yoğun olup da e, balı az olan öbür kovanlara dağıtacağım. En mantıklı yaptığımı zannettiğim iş bu yani bu mevsimde. Herkese sağlıklı günler, bol bereketli işler.